İnsanlığın yararı için.
Koru iklimi, gelecek için.
Leylekler yok olmasın.
İnsanlar bilinçlensin.
Madem ki iklimi biz değiştirdik, o zaman hep birlikte dur diyelim.
Doğal yaşamı desteklemek için.
Enerjin olsun iklim dostu.
Geleceğimizi koruyalım.
İnsanların ve tüm dünyanın güzel yaşamı için.
Şöhretimizi gelecek nesillere armağan etmek yerine doğa için yaptıklarımızı armağan edelim.
İklim için ses ver.
Kendi ellerimizle kirlettik dünyayı.
Laleler çiçek açsın.
İklim senin değil, hepimizin geleceğimizin.
Geleceğimizi yok etmeyelim.
İklim değişikliğine karşı çıkalım.
Nedenini bildiğimiz iklim değişikliğine
El ele dur diyelim.
Dünyamıza sahip çıkalım.
Unutma, bu dünya hepimizin.
Robot değiliz. Doğaya ve oksijene ihtiyacımız var.
Dünya yok oluyor.
Eskisi gibi mutlu bir dünya yaratmaya hazırız.